Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, 09.33'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Dünkü büyük sert satıştan sonra arkadaşlar bugün son bir saatte, özellikle şu anda saat baktığınız zaman 17.19, endeksin kapanmasına 40 dakika var. Dünkü sert düşüşten sonra bugün 1,5'un üzerinde bir kazanç gözüküyor şu anda ve Borsa İstanbul'da yukarıya doğru ivme var. Bugün için söyleyebiliriz rahatlıkla. Endeks açılmadan önce Hatsan Gemi İnşaat Bakım Onarım Deniz Ticaret Nakliyat yeni iş ilişkisini bildirdi arkadaşlar. Bunu bildirip hissenin de durumuna bakalım. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Ciro ve karlılığı olumlu etkide bulunması bekleniyormuş. Yurt dışında mukim bir müşteriyle arkadaşlar 5 milyon 100 bin Amerikan doları karşılığında 149.2 milyon liralık gemi tamir bakım ve onarım sözleşmesi imzalanmış. 2024'ün 6. ayı itibariyle bu iş anlaşmasının, yani işin bitmesi hedefleniyormuş. Evet, Hatsan yeni halka arz olan şirketlerden birisi ve 149.2 milyonluk önemli bir anlaşmaya imza atmış. Sürdürülebilirlik ve ciro karlılığa olumlu etki sağlayacaktır. Bakalım bugün hisse nasıl bir performans göstermiş bir görelim. Evet sevgili dostlar, hisse bugün tavana kadar çıkmış. Fakat şu anda 7.35 pozitif. Bugün zaten Borsa İstanbul'da 1,5'un üzerinde şu anda pozitif olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve bu kap bildirisiyle birlikte hisse olumlu etkilenmiş ve güzel bir şekilde şu anda görüyorsunuz saat 17.06 güncellemesiyle %7.40 pozitif. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz.